Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saat arkadaşlar. Bugün Servet'te Pet Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz evet, ama oyuna güncelleme geldi. Space bir güncelleme, yani uzay güncellemesi, evet. Petler falan geldi. Keşke o şeyi göstereceğim. Bilmiyorum. <laughs> Evet. Yeni güncellemenin sebebi şu. Ertelenmişti. 2 hafta ben video atamadım. 2 haftam kaç oldu ve öyle bekliyordum. Hani güncelleme gelsin de bu videoyu çekeyim ona. Çünkü bir Pok Pet gelmişti, hatırlıyorsunuz. Siz büyük ihtimal biliyorsunuz. Şu ev mi ne? Yanına gidince chat'e knock knock yazıyoruz. Şu harfleri yazıyoruz ama bu kalktı arkadaşlar. Ondan çünkü güncelleme ertelenmişti. Ondan getiremedi diye bunu getirmiş adam. <laughs> Anlatamadım ama sebebi büyük ihtimalle anladınız. Ne bileyim. İşte öyle. Asıl yeni güncellemenin sebebi arkadaşlar Space. Yani yeni pet. Ben bunu kaç defa diyeceğim abi. Yeni petler geldi işte. Alan geldi öyle. Şimdi göstereceğim onu hemen. Bilmeyenler için. Bu arada arkadaşlar, yorumlar açıksa lütfen bana bir video çekme programı önerir misiniz? Bandicam hariç ve OBS. Çünkü Bandicam'ı ben eski videolarımda çeke çeke kullanıyordum. OBS'yi şu an kullanıyorum çünkü OBS böyle videoyu pauselamıyorum. Yani videoyu çekerek kaydı durduramıyorum. Anlıyor musun? Anlıyor musunuz? Ondan bir güzel bir video çekim için bana yardımcı olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Bir de kanalda değilseniz abone olmayı unutmayın. Ha, hepinizi çok seviyoruz. Tamam. İşte yeni gelen alan bu arkadaşlar. Burası. Burası normal 7.5 milyar para istiyor. Burayı açmak için burada böyle. Ben almıştım onu. Ondan param az şu an. Burayı açınca burada büyük bir sandık karşılıyor ve bu normalde sanırım 5000 trilyon canı falan vardı. Unuttum. Ama o kadar küsür falan canı var yani. Göz gibi adamlar burada kesiyor bunu. Böyle. Bayağı güçlü bir sandık. Böyle burada kasabilirsiniz. Ama asıl güzel yanı şu. Roket abi. Tech World. Bu E'yi basınca buradan hop uçalım, hemen gidelim diğer yere. Geldik. Evet. La araba geçiyor ya. Burada gördüğünüz gibi uzay yeri var. Shop shop. Bak bu çok hoşuma gidiyor. Böyle shoplar hareket ediyor böyle falan. Uzay arkadaşlar burası uzay böyle. Ne bileyim. Burada gördüğünüz gibi bunları da kırabilir, kasılabilirsiniz. Benim petlerim çok az. Baksana çok az geliyor. Bakın. 5 geliyor, 9 geliyor. Ne bileyim 24 geliyor. Diğer alan 50 bin istiyor. Bu 50 bin alandan sonra şu an yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Göstermiyor.
Diyelim bu alanı açtınız. Ve orada bakın pembe pembeli bir şey var böyle. Bina gibi bir şey. Onun yanına gidince Dark Matter pet yapabilirsiniz. Dark Matter benim de bir fikrim yok nasıl pet. Hemen buradan bakalım abi. İşte falan milyar canı var falan abi. Milyar canları falan oluyor. Ama çok çok uzun sürüyor bunu yapmanız. Mesela 30 dakika da alabilir. Günlerce de alabilir. Saatlerce de alabilir. Aa, bu arada Traveling Merchant geldi. Buradan şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada petler. Aa, en altta bir şey. O da çünkü Dark Matter bayağı güçlü pet. Hemen gidelim shop'a bakalım Traveling Merchant ne diyor. Sonra size petleri de göstereceğim. Bakalım ne veriyor bu da. Bu da şey neydi adı ya? Tüccar bu da arkadaşlar. Göz bakın. Şu pet Dark Matter. Gördüğünüz gibi milyar şey var bunun. Milyar ne gücü var. Bu da 500 milyon. Bu bende açık. Ama 80 milyon çok pahalı benim için. Ama bunu bana biri verirse gerçekten çok mutlu olurum ve oyunu bitirmiş hale gelirim. <laughs> Ne bileyim. Oha lan petlerine bak lan. Neyse. Şimdi dilenmeyelim pek çünkü videodayız. <laughs> Ne yapıyorum lan ben oğlum, ben bunu şey yapmışım. Bu arada teleport alayım ben hemen şey yeni yere. Portal, Tej World, Tej Shop. Şuradan o 65 bin. Param yetmiyor. Hayır. O zaman ben hemen şu Glacier alayım. Glacier. Buradan uçalım gidelim hemen. Baksana hiç canı inmiyor bu sandığında. Görüyorsunuz zaten. Aa, iniyor da ama çok yavaş iniyor gördüğünüz gibi. Burada böyle para kasabilirsiniz. Böyle AFK durunca. Kickle 20 dakikada falan kickliyordur ama bence. Bilmiyorum. Benim amacım zaten göstermek yani. Ondan diye dedim. Burada arkadaşlar yumurtalarımız var. Bu 27K istiyor. Petleri de görün. Böyle petler var içinde. Bu da normal altın olmayan şekli böyle burada da var. 10K'lık var gördüğünüz gibi. Böyle petler var. Burada da ben bunları açmadığım için göstermiyorum ama şöyle başka yabancı veya Türk kardeşlerimizin videolarını izleyip görebilirsiniz. Abi bak şu bayağı iyi. Şu petler bayağı iyi. Şu üçü mü kaçtı? Üçü galiba. Bayağı iyiler. Spawn World'a gidiyor bu. Böyle arkadaşlar. Yeni alanımız bu şekilde. Bunu açmadım ama burada yabancı YouTuber'lardan falan veya Türk YouTuber'lar dediğim gibi görebilirsiniz burada da ne var ne olduğunu. Dark Matter pet yapılıyor galiba. Ne bileyim benim de şey olmadığı için, fikrim olmadığı için yani ondan bilmiyorum. Bakın bu safe'in bile canı 10 bin valla. 10 milyar. Ne bileyim lan. Video kaç oldu? Tamam. O zaman yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bu video çok uzun olmadı maalesef. Güncelleme gösterdim. Zaten çok yapacak şey kalmadı. Videoda gelmiyor zaten, okullar açıldı. <laughs> Ne yapıyorum da ben ise.
Sen ne istiyorsun la? Bakalım. Nasıl petleri varmış bu adamın? 9 9 geç tamam. Ben videonun kapanışını yapayım. Umarım video beğenmişsinizdir. Yani size yararlı olduğumu, inşallah yararlı olmuşumdur. İnşallah video beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Muah! Öptüm hepinizi. Bay bay.